Muhammed bin Havarizm, <clears throat> bu adam Havarizm devleti daha önce Selçuklulara tabi iken ne yapıyor? Kendi devletini kuruyor. Bütün diğer küçük devletleri hepsini savaş açıyor, hepsini ele geçiriyor ve bütün o devlet, o Asya'nın neredeyse üçte biri Havarizm Şah'ın eline geçiyor. Bu Müslüman devlet. Daha sonra kardeşler <clears throat> Moğollardan bazı tacirler, tüccarlar bu Havarizm devletine giriyor. Özkent isimli bir yerde bunları o yerin Havarizm Şah'ın devletinin bir valisi bunları, bu Moğol tacirleri yakalıyor. Bakıyor ki yanında altınlar, mücevherler, çok büyük bir mal var. Bunları öldürüyor bu tacirleri. Malı alıyor, Havarizm Şah'a yolluyor. Tabi bu tacirler de Cengiz Han'ın, yani Cengiz Han'ın adamı. Cengiz Han'ın yolladığı tacirler yani. Cengiz Han buna haber ulaşınca direkt bir elçi yolluyor. Diyor ki Cengiz Han Cengiz Han'dan Havarizm Şah'a bir emirdir. Direkt onu öldüren valiyi bana teslim et. Böyle. Tabi bu adam yani Havarizm Şah şaşırıyor diyor. Daha dünkü Moğollar bunları kabile birbirini öldüren küçücük kabileydi yani. Nasıl böyle bir şey hitap edebilir? Bak düşmanı ne yapıyor? Küçük görüyor. Ondan daha beteri yani casuslar yollamıyor bu adam. Bunlar nedir, neydir, güçleri nedir falan diye bir tedbir almıyor yani. Aynı hatayı Çinliler de yapmıştı. Çinlilere savaş açtığında işte teslim olun diye falan şeydi. Çinliler diyor ki siz ancak bir topraktan bir kavimsiniz yani. Toprak gibi siz nesiniz bize böyle Çin İmparatorluğuna hitap ediyorsunuz. Onu dediğinde Cengiz Han hepsini kılıçtan geçiriyor. Aynı hatayı ne yapıyor? Havarizm Şah da yapıyor. Ne yapıyor? Cengiz Han bu mektupla gelen elçiyi ne yapıyor? Öldürüyor. Bak elçiler normalde öldürülmez.
Savaş ilanı.
Ama öldürüyor. Diğer yanındakilerine sakalını kesiyorlar. Yolluyor. Cengiz Han bunu yani gördüğünde, duyduğunda direkt ordusunu topluyor. Harizm Şah da ordusunu topluyor.
Ve Havarizm Şah bu elçiler Cengiz Han'a ulaşmadan önce ordusuyla çıkıyor ki bunlardan önce ulaşalım. Bunlara bir müfacaa yapalım yani bir nasıl deniliyor ona? Sürpriz anfalı yani dediğin gibi. Ve gece gündüz Havarizm Şah ordusuyla gidiyor ve elçilerden önce geliyor yerlerine, Moğolların yerine. Bir de bakıyor ki Moğollar yok. Moğollar başka insanlarla savaşmaya gitmiş. Çünkü bunlar barbar insan, savaşmadan duramaz. Sadece çoluk çocuk var, kadın var. Çoluk çocuğu köle olarak alıyorlar. Kadınlar da cariye olarak alıyorlar. Haber Cengiz Han'a ulaşıyor. Cengiz Han'a ulaşır ulaşmaz her şeyi bırakıp dönüyorlar bunlar. Ve daha şeyden çıkmadan, o şehirden çıkmadan, o köyden çıkmadan birbirleriyle savaşa giriyorlar. 3 gün 3 gece savaş yapıyorlar. Durmadan. Normalde ordular gündüz savaşır, gece istirahat eder. Bunlar öyle değil. Müslümanlar yani kendi İslam'ı için savaşıyor. Onlar da kendi çolukları, kadınları kurtarması için savaşıyor, sabrediyor 3 gün 3 gece. Ondan sonra bakıyorlar ki her iki taraftan da çok ölü var, çok zarar var. İkisi de şey diyor, ayrılıyor 3 günden sonra. Müslümanlar Havarizm Şah'ın emriyle Bukhara şehrine gidiyor. Cengiz Han da kendi yerine gidiyor. Sonra Cengiz Han ordusunu bir daha topluyor. Topladıktan sonra ilk savaş açtığı şehir Bukhara kenti. Şu an bizim bildiğimiz Bukhara, Özbekistan'da şu an. Havarizm Şah Bukhara'da 50 bin asker bırakıyor. Semerkant'ta da yine Havarizm devletinin bir şehri, meşhur şehirlerden. Semerkant'ta da 20 bin asker bırakıyor. Ve kendisi başka yere gidiyor. Diyor ki ben başka yerlerden işte Müslümanlardan yardım dileyeceğim. Ama kimse yardım gelmiyor. Çünkü ne yapmış bu? O zaman da Müslüman devletleri birbiriyle savaşıyor. Havarizm Şah Selçuklularla, Selçuklular Havarizm'le. Ondan sonra Haşşaşiler var. İsmailiye, Şia. Onlar suikastlarla meşgul. Abbasi devleti Havarizm devletiyle savaşıyor. Eyyubiler, Salahuddin Eyyubi 5 oğlu var. Devleti 5 oğluna bölüştürmüş. Onlar birbiriyle savaş. Birbirinin kuyusunu kazıyor. Yani hepsi karman çorban. Bundan dolayı Havarizm Şah'a yardıma gelmiyorlar. Çünkü daha önceden savaşmışlar. Yardım çağıramıyor yani.
Moğollar Buhari'ye geliyor. Medine'yi yani şehri kuşatıyorlar. Ve şehri kuşattıktan sonra şehirden 70 bin kişi, tabi şehirde dedik kaç tane asker var? 50 bin asker var. Askerler şeyin içinde. Buhara ehli, o zaman Buhara çok büyük bir şehir. Buhara ehlinden 70 bin kişi şehirden çıkıyor ki Moğollarla savaşması için. Ama bu 70 bin kişi asker değil. Resmi asker değil. Halk yani. Diyor bunlar biz yani burada öleceğiz. Yemek yok, su yok. Biz bunlarla savaşalım. Çıkıyorlar, bunlarla savaşıyorlar. Ama sonuçta halk bu. Yani savaş taktiği bilmeyen, şeyi bilmeyen bir topluluk. Savaş çıkıyorlar, savaşıyorlar. Moğollar geri çekiliyor taktik olarak. Geri çekilirken bunlar da işte arkasından gidiyor ve fala gidiyorlar. Yani ne diyorlar?
Tuzak, pusu.
Tuzağa çekiyorlar bunu. Tuzağa çekildikten sonra Moğollar arkalarından bunları kuşatıyorlar. Tabi bunlar da yürüyerek gelmiş. Kuşatıyorlar hepsini, 70 bin kişiyi orada kesiyorlar. Ve kesin olarak öldüklerini de görmek için de kafalarını kesiyorlar. Yani kafa kesme oradan geliyor. Moğollardan geliyor. Kafalarını kestikten sonra geri aynı Buhari'ye geliyorlar. Kafalarını şehire atıyorlar mancınıkla. Korkutmak için. Şehirdeki 50 bin asker korkuyor ve Cengiz Han'a haber yolluyor. Diyor ki eğer biz senden eman istiyoruz, eğer şehri sana teslim edersek bize dokunmaman şartıyla, bize ve elimize dokunmaman şartıyla. Cengiz Han da tamam diyor, problem değil. Bunlar emanı veriyor. Ordu, Cengiz Han'ın ordusu Buhari'ye giriyorlar. İlk yaptıkları şey askerlerden silahlarını alıyorlar. Askerleri dışarıya çıkıyorlar. Hepsini teker teker kesiyorlar. Hepsini, hiçbirini bırakmıyorlar. Sonra Cengiz Han şehrin önde gelen tüccarları, önde gelen insanlarını, zengin insanları hepsini çağırttırıyor.
Onları bir tarafa koyuyor. Diğer bütün halkı kılıçtan geçiriyor. Çoluk, çocuk, kadın, yaşlı fark etmez. Hepsini öldürüyor. Öyle ki İbn Kesir rahimehullah teala diyor ki o kadar çok kan akıtmış ki atlar o kandan dolayı atların ayağı kayıyor. Her taraf kan. Hepsini baştan sona kadar öldürüyor. <clears throat> Sonra o zengin insanları diyor paralarınızı bana verin. Paralarını alıyor. Mücevheratını topluyor. O şehirde de bir kale var. Bu kalenin içinde de 200 tane asker sığınmış bu kaleye. Teslim olmayan 200 tane asker. Kalenin etrafında da hendek var. Ulaşamıyorlar hendekten dolayı. Hendek çok büyük. Ne yapıyor Cengiz Han? Bu topladıkları bu zengin insanları, işe yarar insanları falan. Diyor ki bu hendeyi yani ne yapın? Hendeyi şeydin. Kapatın. Halkı öldürmediği halkı ne yapıyor? Bu hendeyi kapatmaya çalıştırıyor. Ne bulduklarsa camideki minberleri, ondan sonra içine musafları, Kur'anları, Kur'anların içine konduğu sandıkları falan hepsini atıyorlar. İbn-i Kesir rahimehullah teala diyor ki vallahi diyor Allahu Teala çok sabırlıdır diyor. Eğer sabırlı olmasaydı onları orada yerin dibine sokardı diyor. Fakat Allahu Teala'nın bir bildiği var. Tabi bu bütün bu olaylar arkadaşlar, yani tarihte bu sadece anlattığım, size anlattığım şeylerden bir cüz'i. Yoksa İslam ümmeti çok şeyler yaşamış. Bunlar sadece bir tanesi ama en büyüğü. Bunu da mücmel olarak anlat. Tafsilatla anlatmıyorum. Çünkü çok büyük olaylar yani. Ala kulli hal <clears throat> o hendeyi kapattırıyor. Sonra kaleyi ele geçiriyor. 200 tane askeri de orada. Tamamen sondan başa hepsini katlediyor. Hepsini öldürüyor. O zengin insanları da esir olarak alıyor. Ve şehri tüm yağmalıyor ve yakıyor. Çünkü bu insanlar barbar insanlar. Yani şurayı bırakayım, burayı bırakayım değil. Mecbur şehri yakmaları lazım. Gittikleri her şeyde ağaç dahi bırakmıyorlar yani. Ağaç maç her şeyi yakıyorlar. Kadınların ırzına geçiyorlar, çocukların ırzına geçiyorlar. Hamile kadınların karnını delip çocuklarını anne ve babaların önünde katlediyorlar. Sonra da anne babalarını öldürüyorlar.
Sonra bu esir bütün şehri yaktıktan sonra, yıktıktan sonra ve hepsini öldürdükten sonra İbn Kesir rahimullahu teala El-Bidaye ve Nihaye isimli kitabında diyor ki Buhara 3 milyon kişi yaşıyor, pardon 1 milyon kişi, 1 milyondan fazla kişi yaşıyor, hepsini öldürüyorlar. Sadece o esir aldıkları o zengin insanlar hariç. Bunlar da alıyor bu esirleri, diğer şehire gidiyorlar, Semerkant. Orada da orayı da şey diyorlar, muhasara omsingeli yapıyorlar, yani muhasara altına alıyorlar. Ve Semerkant'ı da giderken de Müslüman esiri öne koyuyorlar. Moğolların taktiği bu. Her zaman esirleri ne yapıyorlar? Ordunun önüne koyuyorlar ki oradan bir şey gelirse, bir ok falan gelirse ilk önce bu esirler ölsün. Aynı şekilde esirleri de savaşmaya mecbur bırakıyorlar. Çünkü dönerlerse Moğollar öldürecek. Ne yapıyorlar? Müslümanlar Müslümanlarla savaşıyor. Ve ilk ölen de o esirler oluyor. Esirlerle Semerkant'a gidiyorlar. Semerkant'ı yine kuşatıyorlar. Ve kuşatırken diyorlar ki şehri bize teslim et. Bunlar da etmiyor. Savaşa devam falan. En sonunda bakıyorlar bir şey yok. Yiyecekleri bir şey yok. Şehri teslim ediyorlar. Bak. Aynı Cengiz Han aynı taktik. Şehri teslim edin, size bir şey yapmayacağım. Onlar da teslim ediyor. İlk yaptığı şey direkt hepsini katlediyor. Akıllanmamışlar yani. Buhara'daki haber bunlara tabi gelmiştir. Ama yine de akıllanmıyorlar. Semerkant'ı da tamamen harap ediyorlar. Tamamen hepsini kesiyorlar. Çoluk çocuğu kimseyi bırakmıyorlar. Sonra oradaki esirleri alıyorlar. Hepsini öldürüyorlar. Sadece zenginleri alıyorlar. Onlar da ordunun başına önüne koyuyorlar. Bir dahaki savaşmaya giderse onlar önde olsun diye. Ondan sonra Cengiz Han ordusunu ikiye ayırıyor. Mugarribe ve Müşerrika diye. Mugarribe 20 bin kişilik orduyu Havarizm Şah, Muhammed Havarizm Şah'ı yakalaması için yolluyor. Çünkü Havarizm Şah kaçmış. 20 bin kişi diyor ki bu 20 bin kişi diyor ki Havarizm Şah, bu Havarizm devletinin başı yani. Diyor ki bu semaya tutunsa dahi onu gelip bana getirin. 20 bin kişi bunun arkasından gidiyor. Havarizm Şah Nereye giderse bu 20 bin kişilik ordu onu takip ediyor. Hemedan, Ray, ondan sonra Uzuncan, nereye giderse bunu takip ediyorlar. Ceyhun diye bir nehir var. Bu Ceyhun'dan Havarizm Şah gemileri var. Şeyi geçiyor, suyu geçiyor. Zannediyor ki bunlar geçemez suyu. Çünkü yanında gemileri yok. Bu 20 binlik ordu. Bunlar ne tabii Moğol, bunlar şeytan gibi insanlar. Ne yapıyorlar? Atları suya atıyorlar, nehire atıyorlar. Kuyruğundan tutuyorlar. Ve tahtadan sanduklar yapıyorlar. Sandukları da silahlarını koyuyorlar. Sandığı kendilerine bağlıyorlar. Kendileri de atın kuyruğundan tutuyorlar. Öyle şey geçiyor. Öyle nehiri geçiyorlar. Tabi bu Moğol ordusu kardeşlerim, bunlar bir yerden yemeğe falan ihtiyaç yok. Çünkü bunlar gittiği zaman atlarını, koyunlarını, her şeyi yanına getiriyorlar. İbn Esir rahimehullah teala diyor ki atları dahi diyor başka bir varlık. Normal ata benzemiyor diyor. Çünkü arpa, buğday falan yemeyen atlar. Bunlar ayaklarıyla yeri deşiyor ve yerdeki vortulları yiyor. Yerdeki ne diyorlar? Kökleri yiyen atlar. Yani atları dahi başka bir şey diyor yani. Ve normal at değil diyor yani. Arpa yemeyen atlar. Ve bu ordu da yanında dediğim gibi yanına sadece et yiyen bir ordu. Sadece et yiyorlar. İşte atlarını kesiyorlar, koyunlarını falan hep yanında götürüyorlar. O Ceyhun nehrini geçiyor. Havarizm Şah tabi nehirin bu tarafında Havarizm Şah, bu tarafında Moğollar isterlerse müdafaa edebilirler şeyi falan ama o kadar korkmuş ki kaçıyor yani adam. Yine kaçıyor. Ta ki Tabaristan'a geliyor. Yani bir yerden tam 600 kilometre kovalıyorlar bunu. Gittiği yerde duramıyor. Hemen çünkü Moğollar yetişiyor buna. En son Tabaristan'a geliyor. Uzuncan'dan, Hemedan'dan, Ray'dan Tabaristan. Tabi bunlar hepsi eski isimleri. Ray mesela şu an İran'da. İran'ın başkentine Tahran şu an mesela. Ala kullal oradan gidiyor ta şu anki Tabaristan gölüne, denizine geliyorlar. Kazvin denizi diyorlardı eskiden. Şu anki orada bir deniz var, ismine Hazar Denizi. Hazar Denizi. Hazar Denizi geliyor.
Tabi daha önceden gemileri olduğundan dolayı gemiye biniyor. Hazar Denizi'nin ortasında bir adaya yerleşiyor. Adada kale var. Oraya yerleşiyor. Tabi Moğollar geldiğinde bu nehir, bu deniz yani nehir değil. Atlarıyla yüzemezler. Geri dönüyorlar. Tabi bu Havarizm Şah bu adada kalıyor. Sadece yanında iki tane çocuğu var. Birkaç kişiyle kalıyor. Ve haberi orada kesiliyor. Bu adam orada ölüyor yani. Bir ay sonra. Başka yere gidemiyor. Ve yanında hiçbir şey yok. Hatta kefen dahi bulamıyorlar onu gömecek. Yattığı çarşafla, yatağındaki çarşafıyla gömüyorlar. Bir şey olmadığından dolayı. O orada ölüyor. Vefat ediyor. Bu Moğollar geçtikleri mesela demin saydığım şehirler var. Hemedan, Ray falan. Bunlara hiç dokunmuyorlar. Çünkü önemli olan bunlar neydi? Havarizm Şah'ı yakalamak. Ama sonuçta Havarizm Şah adaya sığındı. Bunlar da geri dönüyor. Döndüğünde durum başka. Uğradıkları bütün şehirleri ne yapıyorlar? Yağmalıyorlar, öldürüyorlar. Hepsini, hiçbir tanesini bırakmıyorlar. Ama bu defa da esir de bırakmıyorlar. Hepsini öldürüyorlar. Çoluk çocuk. Hepsini. Hatta Havarizm değil. Havarizm Şah'ın ülkesinin bir şehri var. Başkent orası. İsmi Havarizm. Orayı da ele geçiriyorlar. Orayı da katlediyorlar. Sonra tabii katlettiği zaman herkes ölmüyor. Bazıları yerin altına saklanıyor. Bazıları tuvaletin içine, pisliğin içine saklanıyor. Mağaraya saklanan var. Diyor bunlar hepsi kesin hepsini öldürmek için Müslümanların yaptığı bir baraj var. Set. Seddi yıkıyorlar. Şehri tüm su altına suyla şey diyorlar yani. Boğdurtturuyorlar. Herkes yani ölmeyen, saklanan suyla ölüyor yani. Öyle şeytan insanlar. Çünkü mecbur ölmesi lazım bunların. Böylelikle bütün o Asya tarafı, Özbekistan, Türkistan ta İran'a kadar bir sene içinde, Vietnam'dan ta İran'a kadar bir sene içinde hepsini ele geçiriyorlar. Bir sene içinde. Tarihte görülmemiş bir şey. Sonra Cengiz Han helak olduktan sonra Moğolların, Cengiz Han'ın oğulları toplanıyor ve oğulları ve torunları baş hanı seçiyorlar, yani kralı seçiyorlar ve oğlunu Oktay isminde bir oğlu var. Oktay. Ay ile gelen şeyler hep Moğol isim. Ay, ay. Oktay isimde bir oğlunu seçiyorlar. Oğlu da aynı babasının yolundan gidiyor ve savaşlara devam ediyor. Geriye kalan Çin'i hepsini ele geçirmemişti. Orayı ele geçiriyor. Onları katlediyor. Hindistan'ı ele geçiriyor. Orayı katlediyor. Ondan sonra Azerbaycan'a, İran'ı ele geçiyor, tüm İran tarafını. Azerbaycan tarafını ele geçiriyor. Sonra Ermenistan'ı ele geçiriyor. Yukarıda Kerç, bunlar Hristiyan. Kerç, Hristiyanlara da şey etmiyorlar. Onlar da katlediyorlar ya. Kerç şu anki Georgiye. Ne diyorlar? Gürcistan'ı şey diyorlar. Yukarı Rusya'yı ele geçiriyorlar. Ta Ukrayna'ya kadar gidiyorlar. Ukrayna'yı ele geçiriyorlar. Ta ki Viyana'ya kadar geliyorlar bak. Düşün. Viyana'ya kadar. Bu da 6 sene içinde. Bir sene içinde tüm İran'a kadar geliyorlar. 6 sene içinde de tüm Viyana'ya kadar geliyorlar. Bu Oktay Viyana'ya kadar geldiğinde tabii Oktay kendisi gitmiyor. Oğlunu Kuik isiminde bir oğlunu savaşa yolluyor. Geldiğinde Viyana'ya ele geçireceğinde haber geliyor ki babası Oktay helak olmuş. Bu geri dönüyor. Çünkü yeni bir han, yeni bir kral seçmek için yeni dönüyorlar, geri dönüyorlar. Ta yani şeyden Ukrayna'dan ta Moğolistan'a kadar, Çin'in o taraflarına kadar takriben 9-10 bin kilometre vardır yani. Geri dönüyorlar. Ondan sonra kavmi, yani Cengiz Han'ın oğulları Kuyuk'u kral olarak seçiyor. Han diyorlar Moğollar. Han. Han olarak seçiyorlar. Yani Han'ıl Azam, en büyük han. Kuyuk babası, Kuyuk kral olduktan sonra savaşlara biraz ara veriyor. Diyor ki devletimi biraz istikrara kavuşturayım, güçlendireyim, yeni topraklar kazanmayayım diye duruyor. Savaşmıyor yani. Sonra bu Havarizm Şah'ın oğlu Celaleddin diye, oğullardan bir tanesi Celaleddin, Ne yapıyor bu? Fırsatı ele geçireyim diyor. Oradan buradan yine kaçan askerleri, Müslüman askerleri topluyor. Ve buna bir Seyfuddin isminde başka bir Türk komutan var. O zaman oralar hep Türk yani. Hepsi bir aynı ırk. Ama Müslüman bu Seyfuddin. Bu da ona katılıyor. 20-30 bin kişilik ordu katılıyor. Bu da 100 bin kişilik ordu topluyor. 120 bin kişi. 120 bin kişi topluyor ve Moğollara yine savaşmak için. Ama bu defa Moğollarla savaşıyorlar ve Allahu Teala'nın yardımıyla kazanıyorlar. Kuyuk başka bir ordu yolluyor, yine kazanıyorlar. Ondan sonra kazandıktan sonra Moğollar kaçıyor. Bunlar da ganimetleri paylaşalım, paylaşalım derken kavga ediyorlar. <laughs> Her zamanki durum, Müslümanların her zamanki durum yani. Şeyleri, ganimetleri şey demiyorlar, paylaşamıyorlar falan. Bu 20 bin, 30 bin kişilik bu Seyfuddin isimli kişi diyor, yani bırakıp gidiyor. Ganimetler siz çok aldınız. O diyor yok siz az aldınız. Paylaşamıyor. Bunlar da bu Seyfuddin 30 bin kişilik diğer ordu bırakıyor yani şeyi, Celaleddin'i ve gidiyor. Moğollar bunu duyduktan sonra geri geliyorlar. Bununla savaşmak için. Bu da Celaleddin de kaçıyor. Hindistan'a doğru kaçıyor. Sint isim nehire geldiğinde bunlar şey diyorlar, yakalıyorlar bunu. Ordusunun hepsini 100 bin kişilik orduyu hepsini öldürüyor. Bu Celaleddin de Hindistan'a kaçıyor. Orada yine hepsini öldürüyorlar yani. Kuyuk'tan sonra <clears throat> bu Kuyuk helak olduktan sonra Moğollar kral olarak Munku Han isimli birisini seçiyorlar. Bu Munku Han Tulay, Cengiz Han'ın bir oğlu var. İsmi Tulay. Tulay'ın oğlu Munku Han. Bu Tulay'ın 3 tane oğlu var. Munku Han, Hulaku Han, Hulaku, bak bu isimleri onu, Hulaku ve Kubilay. Hepsi Moğol isimleri. Hulaku, Kubilay ve Munku Han. Munku Han kral olarak seçiliyor. Han olarak seçiliyor. Cengiz Han'ın torunu.